Merhaba sevgili Ahval dinleyenleri ve izleyenleri. Bugün konuğumuz avukat Nida Baltalı. Nida Hanım önemli bir davanın avukatlığını üstlendi. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği olarak bu davayı üstlendi kendileri diğer meslektaşlarıyla birlikte. Nedir bu dava? Kısaca bahsedelim. Bitlis'in Norşin ilçesinde 14 yaşındaki bir kız çocuğu zorla Fırat Kanlı isimli erkekle imam nikahıyla aynı evde yaşamaya zorlandı. Ben buna bir evlilik demek istemiyorum. Çünkü 14 yaşında bir çocuğun evliliği olmaz, imam nikahlı olsa dahi. Ardından uyuşturucu bağımlısı ve suç dosyası kabarık olduğu ifade edilen Fırat'ı yakalamak isteyen polisler tarafından bu çocuk da operasyonda vuruldu. Ve operasyon düzenlendiği gece. Basına bu şekilde yansıdı bu haber ve detayları dinleyeceğiz. Çünkü arkasında sistematik bir mağduriyet var, bir dayanışma çığlığı var. Nida Hanım hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi detayları sizden bir dinleyelim. Olay tam olarak nedir?
Hoş bulduk. Öncelikle hani bu fırsatı verdiğiniz için derneğim, üye olduğum dernek ve kendi adıma çok teşekkür ederim gerçekten.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü bu bölgede yaşanan olaylar gerçekten kanıksanmış durumda. Sizin de bildiğiniz gibi hani Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde çocuğa karşı yaşanan birçok ihmal davaları var, dosyaları var. Birçoğunun üstü kapatılıyor ve birçoğunun sesi duyulmuyor. O nedenle çok teşekkür ediyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi yani Bitlis'te Norşin Güroymak diye geçen ilçede yaşanıyor olay. Öncelikle bir tabii çocuğun istismarı boyutu var. Evlenen, yani biz tabii ki onu evlilik kabul etmiyoruz ama hani imam nikahı kıyılan bir çocuk ve bir yetişkinden bahsediyoruz. Bu kişi işte çocuğumuzun babasının ailesi aynı zamanda. Biraz yoksulluk, işte biraz çaresizlikle böyle bir yola başvurulmuş aile tarafından. Şimdi o gün yaşanan olaylarda aslında başlangıcını şuraya götürmek lazım. Çocuğumuz yaşadığı bu evlilik diyelim, yani bu imam nikahı nedeniyle evde çok zor günler yaşıyor ve bir tartışma çıkıyor. Bu nedenle dedesinin evine gidiyor, ailesinin evine sığınıyor. O sırada da bu kişi uyuşturucu bağımlısı olduğu için o gün bir olay çıkıyor. Aslında şiddete varan bir şey değil ama kendisine zarar vereceğini söylüyor. Ve olay yerine polisler intikal ediyorlar. Ama bu polisler özel harekat polisleri, yani özel harekat güçleri aslında. Çok da normal, hani bizim alışık olduğumuz polisler değil.
Dolayısıyla bu kişiyi etkisiz hale getirmeye karar veriyorlar. Ancak bu sırada çocuğumuzu kullanıyorlar. Yani işin hani gerçekten yürek sızlatan boyutu bu. Çocuğu elinde silah olan, bir balta olan bir kişinin yanına bu adamı ikna et, hatta kocanı ikna et diyerek gönderiyorlar. İki polis memuru gelerek çocuğu bu kişinin yanına götürüyor. Hani ikna et, gözaltına alacağız diye. Tanıkların anlatımına göre ki bu kişiler aynı zamanda bu adamın akrabalarıdır. Bu çocuk istemeyerek bunu yapıyor. Yani hiçbir şekilde gönüllü bir rızası yok oraya gitme anlamında. Zaten dediğim gibi elinde o sırada bir silah var. Biz bu kadar hani etkili olan özel harekat güçlerinin, kolluk kuvvetinin, özellikle de yani çok fazla sayıda özel harekat polisinden bahsediyorum. Hani nasıl oluyor da 14 yaşındaki bir çocuktan yardım istediğini hani hiçbir şekilde anlayamadık. Yani bunu anlam vermek gerçekten çok zor. Çünkü istedikleri zaman istedikleri gibi insan olarak görmedikleri bu kişileri istediği gibi vurabiliyorlar zaten. Yani o konuda herhangi bir şey çekinceleri yok. Daha sonra olayların akışında gördüğümüz üzere. Neyse çocuğumuz oraya korkarak gidiyor ve daha sonra bu kişi çocuğu yanına çekiyor, silahı bırakıyor, teslim olmak istemediğini bildiriyor ama bu sırada bir kümese saklanıyorlar. Çünkü polisler ateş açmaya başlıyor. Bu kümese saklandıktan sonra bir taş atmaya başlıyorlar kümese ve saatler geçiyor. Yani artık gece oluyor ve hala bu kişiyi gözaltına alamıyorlar. Bu sırada çocuğumuz da bu kümeste bu kişiyle birlikte saklanmış vaziyette. Daha sonra içeri artık biber gazı atıp ateş emri, vur emri alıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim size, olay yerinde ilçe emniyet müdürü var, il emniyet müdür yardımcısı var, kaymakam var. Bölgede iki tane savcıdan biri orada. Yani 20'den fazla özel harekat polisi var. Yani bu bayağı kalabalık bir operasyondan bahsediyoruz.
Neden bu kadar kalabalık gitmişler? Yani normalde işte kendime zarar vereceğim ya da işte adli suç var sonuç itibariyle ne olursa olsun. İşte bütün ilçe emniyetinin, il emniyetinin, savcının orada olması sonradan mı dahil oluyorlar, geliyorlar yoksa en başından beri oradalar mı?
Yani onu anlamak gerçekten güç. Hani biz dosya kapsamına baktığımızda neden bu kadar insan geldi bunu anlayamadık. Çünkü başka insanlar da mesela dahil olmamış aslında. Yani olayın gözaltına almak istedikleri başka şüphelileri yok mesela. Muhtemelen bir hani rehine krizi gibi algıladılar durumu veya öyle lanse ettiler. İşler çığırından çıktı. Ama yani baktığınızda aslında buna sebep olan da kolluk güçlerinin ta kendisi. Dolayısıyla hani bu anlayışı anlamak gerçekten güç. Hani polislerin de ifadelerinde bu anlamda ben çelişki olduğunu düşünüyorum. Yani mesela çocuk suçluymuş gibi, sanki çocuk oraya kendi rızasıyla gitmiş gibi anlatmaya çalışmışlar ama biz hem çocuğumuzdan hem de ailesinden dinlediğimiz kadarıyla tanık ifadeleri de bunu gösteriyor zaten. Çocuğu oraya zorlamışlar gitmesi için. Bunun yanı sıra hani bu kişi madde kullanmış vaziyette. Onun da altını çizmek istiyorum. Yani çok da kontrollü bir insan değil o sırada. Kendini kaybetmiş durumda. Dolayısıyla yani ben gerçekten hani anlam veremiyorum bu emniyetin böyle bir kararını hani anlamlı bulamıyorum. Bunu da ayrıca soruşturulması gerekiyor. İç soruşturma da geçirmeleri gerekiyor bence bu kolluk kuvvetleri, yani bu polislerin. Şöyle söyleyeyim. Bize kalırsa bu yani bu kadar kişinin işte olay yerinde 20 kadar özel harekat polisinin bulunması, hani bir çocuğun gözaltına almak istenen şüphelinin yakalanmasında kullanılmasına şöyle ifade edeyim. Yani bir çocuğun burada kullanılması nereden baksanız ağır ihmal. Yani buraya kadar bile çok ağır bir ihmal. Ancak daha sonra yaşanan süreçte kümese biber gazı atıldıktan sonra bile etkisiz hale getirebilecekken ki polislerin kolluk güçlerinin tabi olduğu PVSK diye bir kanunumuz da var. Yani bizim ceza kanunlarımıza göre, yasalarımıza göre de zaten ölçülü olan budur. Yani biber gazıyla bir insan etkisiz hale getirilebilir. Ama bununla da kalmıyorlar. Vur emri veriyorlar ve havaya ateş açtıklarını belirtiyorlar ifadelerinde. Hatta İlçe Emniyet Müdürü'nün de ifadelerinde bunlar var. Fakat bizim anlamadığımız devamında hani biber gazı attıktan sonra neden etkisiz hale getirmeyi beklemeyip de ateş açtıkları. Bir ağır ihmal bu, ikinci ağır ihmalimiz bu. Üçüncüsü ise en korkunç olanı, bu havaya ateş açtıkları ifadesine aykırı bir şekilde Bu kişinin gözaltına almak istedikleri kişinin ayaklarına ateş açıyorlar aslında. Yani doğrudan ateş açıyorlar. Yine bir anlamda bu kişi kaçacak olsaydı, yani onların aksi yönünde koşarak uzaklaşacak olsaydı bu yine PVSK'ya göre uygun bir ölçülü bir müdahale olabilirdi. Ama bu kişi kaçmıyor. Yani orada bir bahçeden bahsediyoruz. Bahçenin bulunduğu kümese biber gazı atılmış durumda ve kümesten çıkan bir kişi düşünün. O bahçeye dalıp onu etkisiz hale getirip gözaltına alabilirsiniz. Normali budur yani. Ama bunlar bunu yapmıyorlar. Artık rastgele ve gecenin ikisi bu arada, yani zifiri karanlık ve bir köy ortamı, ateş açmaya başlıyorlar ve yani ifadelerinde havaya ateş açtıklarını söyleseler de o sırada yine kümeste bulunan çocuğumuz EK, 14 yaşındaki çocuğumuz kümesten kaçarak uzaklaşmaya çalışıyor. Hayatını kurtarmaya çalışıyor aslında. Ama midesinden, bağırsağından, dalağından, kalbinin altından vuruluyor. Yani bu havaya ateş açılınca olur mu sizce demek istiyorum ben.
Kaç kurşun isabet ediyor?
Şu anda balistik raporları gelmedi ama 4'ten fazla kurşun isabet etmiş. Dalağı alındı, bağırsağının bir kısmı alındı, 5 ameliyat geçirdi. Bunların ikisi çok ciddiydi. Enfeksiyonel bir takım sıkıntılar yaşandı. Yani biz hayatını kaybeder mi endişesiyle birkaç hafta geçirdik açıkçası. Ancak geçen hafta taburcu oldu. Şu anda sağlık durumu iyi. Fakat tabii ki bu yaşanan ağır ihmal sonucunda ölmesi çok büyük bir olasılıktı. Yani çok iyi doktorların müdahaleleri sayesinde şu anda hayatta. Ama çok ağır ilaçlar kullanıyor. Ve polisin kendisini vuracağını düşünüyor. Yani kendine geldiğinden beri sayıkladığı şeylerin başında bu var. Polisin ona sürekli olarak zarar vereceğini, eve basacaklarını, alıp götüreceklerini, tekrar kurşun yağmuruna tutulacağını düşünüyor.
Peki siz bütün bu olaylar işte Eylül'ün sonunda oldu basına yansıdığı kadarıyla tarih olarak.
26 Ekim'de oldu aslında.
Ekim, pardon, özür dilerim, Ekim'de, evet. Sonrasında ne oldu? Siz polisler hakkında dava açtınız mı? Yargı sürecinin aşamada.
Şöyle, biz hani bu konuyu İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar götürmek istiyoruz aslında ama iç hukuk yollarının da tüketilmesi lazım. Bu nedenle tabii ki de gerekli davaları açtık, şikayetçi de olduk. Zaten yürütülen bir soruşturma vardı aile bize ulaştığında. Yani ben bu konuda aslında o gün olay yerinde bulunmayan ama dosyayı yürüten diğer bir savcının iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Yani Güroymak savcısı gerçekten iyi bir dosya yürütmüş. Bütün polislerin ifadelerini almış.
Hepsinin silahlarını toplamış ve çocuğumuzun vücuduna isabet eden mermilerin hangi polislerin silahından çıktığının araştırılması için balistik rapor talep etmiş. Yapılması gereken buydu zaten. Ama bundan sonra bizim endişe ettiğimiz şey şu ki, bu zaten bir taksirle yaralama olarak geçiyor şu anda. Yani taksirle yaralama suçu olarak geçiyor. Ve yani bizim hukukumuzda taksir iştirak halinde, yani birden fazla kişinin yapamayacağı, üstlenemeyeceği bir suç. Yani tabiri caizse böyle bir...
Bir sorumlu kişi bulacaklar yargılamak isterlerse ve dosyayı kapatacaklar.
Evet. Aynen öyle. Yani o balistik raporları da biliyorsunuz emniyet güçleri tarafından hazırlanıyor aslında. Yani kolluk yine onu yapan, balistik alanında uzmanlaşmış polis memurları yani yine.
Evet.
O nedenle biz çok fazla bir sonuç elde edilebileceğini düşünmüyoruz. Ama burada önemli olan, sabit olan emniyet güçlerinin çok ağır ihmalleri olması ve bunu sürekli olarak tekrarlıyor olmaları. Buna dikkat çekmek istiyorum. Mesela bu olay 6 saat boyunca sürüyor. Yani inanabiliyor musunuz? Yani 6 saat boyunca vazgeçmek için ellerinde birçok seçenek vardı. Ve biz biliyoruz yani bunu Türkiye'de bu topraklarda insanlara nasıl müdahale ettiklerini çok iyi biliyoruz. Yani burada bir çocuğu işin içine sokmadan uyuşturucu madde etkisi altındaki bir insana müdahale edilemez mi? Gözaltına alınamaz mı? Yani burada nereden baksanız insan haklarının ihlali söz konusu. Bir de ayrıyeten bir çocuğu dahil ediyorsunuz işin içine. Yani o kümeste onun da orada olduğunu bilerek, biber gazı atıldığında onu nefes alamayarak kendini dışarı atacağını bilerek üzerlerine ateş açıyorsunuz. Yani bu gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Biz zaten bu aile, yani Kürt kökenli bir aile, zaten yaşadıkları yer, herkesin Kürt olduğu, Kürt asıllı olduğu bir bölge. Bu artık normalleşmiş, hani kanıksanmış davranışlar bizim gördüğümüz. Ama biz kanıksamıyoruz, biz normal bulmuyoruz. Yani bir polisin, bir emniyet kuvvetinin nereden baksanız bir kere çocuk istismarını onaylaması var işin içinde. Git kocanı ikna et diyorlar.
Evet.
Hatta yürütülen çocuk istismarı davası da var bu kişi hakkında. Ama onu da üstünü kapatmaya yönelmiş durumdalar. Onu istiyorum.
Başka bir çocukla ilgili mi?
Hayır, bu yaşanan hani imam nikahından yapılan imam nikahından dolayı hani yaş tutuyor mu acaba diye düşünmüşler.
Hı. Evet. Hı hı.
Kemik yaşı tespit edilmesi için işte oradan da rapor bekliyorlar.
Hı hı.
Yani ama biz çocuğun 14 yaşında olduğunu söylüyoruz. Bu ülkede 14 yaşında bir çocukla evlenmek suç. Yani hukuka uygun değil ki.
Ya 17 yaşında olur, bir rızası vardır. Hani bunu hukukumuz tamam diyor. Bence normal bir durum değil ama 16 yaşında olur, yine ailesinin rızası vardır.
Evet.
Evlenebilir deniliyor. Bizim hukuk düzenimiz bunu söylüyor en azından. Ben demiyorum da. 14 yaşındaki bir çocuk kesinlikle evlenemez. Ama şu an bu kişi tutuksuz yargılanıyor mesela. Yani ya da bu olaylarda aslında o kişinin de evlendirildiği kişinin de mağduriyeti var aslına bakarsanız. Yani onu da vuruyorlar. Hatta üzerine ateş açmakla bitirmiyorlar müdahaleyi. Gidip ayaklarından yaralanmış, hani iki bacağından da vurulmuş bu kişiyi, ben adını kullanmak istemiyorum, FK diyeyim.
Hı hı.
Gidip dövüyorlar. Yani çok ciddi.
Burada şüpheliye orantısız güç olayı var. Yani şüpheliye, zanlıya artık neyse ona orantısız güç var.
Tabii.
Başka bir dosyanın ve evet dediğiniz gibi suçu ne olursa olsun kimseye bunu yapamazsınız.
Kesinlikle. Ve devamlı bu sırada çocuğumuz EK birkaç yerinden, birkaç iç organından birden kurşun yarası almış durumda. Yere yığılmış. Onu bile fark etmeyecek kadar gözleri dönmüş. Gidip diğer kişiyi, şüpheliyi dövmeye başlamışlar.
Ambulans falan zamanında gelebiliyor mu peki?
Yani geliyor ama tabii orada olay yerinde tanıklar da var. Onlar da fark ediyorlar. Bir de bir video kaydı alınıyor müdahale sırasında. Çünkü yapılması gereken bu.
Hı.
İçişleri Bakanlığı'nın yapacağı bir soruşturmada incelenmesi için. O sırada zaten hani fark ediliyor ama yani anında fark edilen bir şey değil ya da o oradayken üzerine ateş açarken fark ettikleri bir durum yok. Ama tahmin etmeleri gerekiyor. Yani orada onun olduğunu biliyorlar. Zaten işin
Evet, kendileri göndermişler.
tabii ki işin vahim kısmı da zaten bu.
Hı. Tamamen gözden çıkartılmış bir çocuk yani. Basına yansıyan haberde bir de annesinin anlatımı vardı.
Tabii ki.
Beni etkileyen beyanlardan bir tanesi de oydu.
Hı hı.
Annesi de çocuk yaşta evlendirilmiş, 13 yaşında evlendirilmiş ve diyor ben çocuğumun evlendirilmesini istemedim aslında. Kimse beni dinlemedi. Bir yanda çocuğumu vuran polislerle mücadele ediyorum. Bir yanda işte kocamın ailesiyle mücadele ediyorum. Hamile de bir kadın, çok genç yani gerçekten 29 yaşında bir kadıncağız ve böyle sistematik, lanet olasıca anneden çocuğa geçen bir kaderle korkunç bir şey yani aslında.
Hı hı.
Ne denir bilemiyorum. Ama annenin bir beyanı var, çağrısı var, destek bekliyor, dayanışma bekliyor.
Hı hı. Evet.
Şöyle yani anne hakkında ben aslında çok fazla konuşmayı uygun bulmuyorum. Çünkü o daha sonra bu durumdan dolayı biraz rahatsız oldu. Çünkü evet, kendisinin yaşadığı şeyler de çok zor. Yani 13 yaşında evlendiriliyor, ilk çocuğunu 15 yaşında doğuruyor. Şu an 6. çocuğuna hamile. Gerçekten zor bir süreç. Eşi derseniz mesela cezaevinden yeni çıkmıştı, tekrar cezaevine girdi bu süreçte başka olaylardan dolayı. Yani yalnız kalmış durumda ama biz elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Zaten davayı bir dernek olarak takip ediyoruz.
Hı hı.
Dediğiniz gibi önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği olarak. Hani bu süreçte aileye gerekli bağışlarımızı yaptık. Diğer çocukların okumaları için yani elimizden ne geliyorsa yapıyoruz aslında. Bir takım temel ihtiyaçları vardı, onları karşıladık. Şu anda hani durumları iyi aslında bakarsanız ama bu şekilde hani bir aslında seçenek olarak karşısına evliliğin sunulması oldukça kötü. Ama biraz o bölgede yani o ailenin yaşadığı yoksulluğu da düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Aslında biraz çaresizliğin de getirdiği bir durum bu. Çünkü ben şunu da söylemek istiyorum. Yani o insanlar, o çocuklar kesinlikle unutulmuş durumda. Yani özellikle bu pandemi döneminde yaşadıkları gerçekten çok ağır. Yani ben tabletten bilgisayara ulaşamamaktan falan bahsetmiyorum. O tabii ayrıca bir sorun. Ama yani bir yıldır okula gitmeyen çocuklardan bahsediyoruz. Hiçbir alakaları yok eğitimle.
Hı hı.
Hani ki bu normalde de süren bir durum olduğu için maalesef bizim ülkemizde ülkemizi yöneten iktidar şu anda düzeni bunun üzerine kurmuş durumda. Yani yoksulun çocuğu okumasın, yoksulun çocuğu evlensin, işte yuva kursun, çocuk yapsın. Ondan sonra
İnanılmaz bir eşitsizlik hikayesi yani aslında.
kesinlikle, kesinlikle.
Yani
Onlar da aynı kaderi paylaşsın aileleriyle.
evet.
İşte erkekse uyuşturucu satsın, kadınsa kız çocuğuysa evlensin, evlendirilsin. Yani onların zaten okuma gibi bir hak tanınmamış durumda.
Peki şimdi şeye ne oldu? Çocuk hastaneden çıktı, mağdur çocuk ve sonuç itibariyle dediğiniz gibi burada dini nikahlı bile olsa bir istismar da var. Üstü kapatılmış bile olsa.
Hı hı.
Çünkü artık bu basına da yansıdı. Çocuk hastaneden çıktı ama ne oldu?
Ne oldu? Aslında yine evine geri döndü. Maalesef.
Evli oldu yani.
Aslında tam olarak değil, yani aynı ailenin çocukları bunlar, yani kuzenler, amca çocukları, evet.
Akraba.
O yüzden aslında yine ailesiyle birlikte, yani ailesi tarafından şu an iyi bakılıyor, yani bakımı iyi yapılıyor.
Hı hı.
Zaten yatakta, yani bakım halinde çok ciddi ilaçlar kullanıyor. Tabii psikolojik olarak çok fazla desteğe ihtiyacı var. Bunu karşılamaya çalışıyoruz. Şu anda bu şekilde yani durum.
Hı hı. Peki sizin dava avukatı olarak talepleriniz nelerdir? Böyle derli toplu sıralarsak.
Öncelikle tabii ki de bu yaralama olayının biz hani ağır ihmal olduğunu, taksirle yaralamayı çok aştığını, neticesi sebebiyle aslında çok ağırlaşmış bir yaralama söz konusu. Çünkü biz şu anda ölen bir çocuktan da bahsediyor olabilirdik.
Evet.
O yüzden hani gerçek sorumlular kimse, o gün kim ateş ettiyse
Kim emri verdiyse de bence. Çünkü siz daha iyi ifade edersiniz ama çünkü çok büyük isimlerden bahsediyorsunuz.
kesinlikle evet, yani sadece ateş edenin değil, vur emrini veren kişinin de yakalanması lazım. Şu anda soruşturma 6 polis memurunun, çünkü ilk birçoğu ateş ediyor ama daha sonra biber gazı müdahalesinden sonra 6 kişi görevlendirilmiş durumda. Hani bu 6 kişi üzerinde yoğunlaştı soruşturma. Biz gerçek sorumluların adalet karşısına çıkmasını istiyoruz tabii ki de. Ama şu anda bir kamu davası açılacak mı? O bile meçhul. Ama biz bu insan hakkı ihlali olduğu için, yaşam hakkına bir saldırı olduğu için bir anlamda da aslında bir işkence yasağının da ihlal edildiğini görüyoruz. Bu nedenle tabii ki de anayasal bütün haklarımızı arayacağız. Burada önemli olan polislerin bu şekilde bir ihmalinin söz konusu olmasıydı bize kalırsa. O yüzden yani adalet yerini buluncaya kadar bunun peşindeyiz. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği olarak.
Ben de buradan derneğinize hem dayanışmak isteyen kim varsa bu çağrıyı yapmış bulunayım. Hem de umarım AİHM ya da işte iç hukuk yollarının tükendiği meselesini konuşuyor olmayız buradan ve bir an önce adalet yerini bulur diyelim son söz olarak.
Umarım, evet. Umarım.
Biz de davanın takipçisi olacağız.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.